Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba. İcra takibi nasıl takip edilir? Hakkınızda herhangi bir dava açılmış mı? O davada rolünüz ne? Sanık mı yoksa davacı mı? Ee, ya da davalı mı? Bunlarla ilgili arkadaşlar küçük bir video yapacağım ve sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle arkadaşlar E-Devlet'i açabilmeniz için bir P T T'den şifre almanız gerekiyor. O şifreyi aldıktan sonra E-Devlet'inizi açacaksınız arkadaşlar. E-Devlet'inizi açtıktan sonra hakkınızda açılan davaları iki yolla incelemeniz mümkün arkadaşlar. Bakın burada dava dosya sorgulama Adalet Bakanlığı'nın e, bir seçeneği var. Burada, e, burada arkadaşlar davalarınızı yüzeysel olarak incelemeniz mümkün. Bakın ben burada iki mahkemede davacıyım. E, iki mahkemede de sanık olarak geçiyormuşum. Ki zaten beni ilgilendiren kısım buradaki sanık olan davalara ben haksız bir şekilde sanık olduğum için bu sefer ben davayı açtım ki hakkımı, kayıplarımı alabileyim. Burada yüzeysel olarak çıkıyor. Burada aynı zamanda herhangi bir icra mahkemesinde davanız varsa icra mahkemenizde de davanız çıkıyor arkadaşlar. Burada gözükebiliyor. Ama eğer henüz icra e, dosyanız mahkemeye sunulmamışsa siz bunu daha detaylı incelemeniz için UYAP vatandaşa girmeniz gerekecek. Bunun için arkadaşlar E-Devlet'te arama kısmına UYAP vatandaş, UYAP vatandaş yazdığınız vakit böyle bir ekran açılacak. Buraya tıklayacaksınız. UYAP vatandaş portal girişi. Uygulamaya git diyeceksiniz arkadaşlar. Uygulamaya git dediğiniz vakit Adalet Bakanlığı'nın üzerindeki genel olan dosyaları inceleyebileceksiniz tüm detaylarına rağmen. Dosyaya hangi evrak girmiş, hangi evrak çıkmış bütün detaylarıyla incelemeniz mümkün olacak. Benim bu arada aslında normal şartlar altında bakın arkadaşlar dava dosyası sorgulama kısmı. Benim burada icra da çıkması lazım ama henüz mahkemeye intikal etmediği için şu an sadece icra dairesinde olduğu için burada çıkmıyor. Ama ben şimdi sizlere göstereceğim örnekte icra e, mahkemesine intikal edecek dosyamı da göstermiş olacağım. Burada arkadaşlar sorgulama işlemi bu ekran açıldıktan sonra sorgulama işlemlerine gireceksiniz. Dosya sorgulama seçeneğine tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra arkadaşlar yine sizi bir ekran karşılıyor olacak. Şu şekilde bir ekran. Ee, hangi yargı türünü seçin diye bir seçenek olacak. Yani burada eğer ceza mahkemesinize bir dosya varsa cezayı seçip dosya sorgulama seçeneğine tıklayacaksınız arkadaşlar. Eğer hukukta bir dosyanız varsa hukuk mahkemelerini seçeceksiniz. Benim yokmuş. İcrada bir dosyanız varsa icra mahkemelerini seçmiş olmanız gerekiyor. Şimdi ben burada ceza davası dosyasına girdiğimde arkadaşlar isterseniz öncelikle burada bir tane göstereyim, sonra icra göstereyim. Burada sağda bakın şurada sağda e, dosya görüntüleme seçeneği var. Dosya görüntüleme seçeneğini tıkladığınız vakit evraklar kısmına geldiğinizde arkadaşlar dosyaya giren çıkan son yirmi evrağı incelemeniz mümkün. Bu arada benim dosyama sekizinci ayın birinde bir dosya girmiş ama henüz bakmadım. Sizlere göstermek için <laughs> açıkçası bu videoyu çekerken fark etmiş bulundum.
Bu dosyayı burada detaylı olarak incelemem mümkün. Ee, burada arkadaşlar yine e, başka dosyalara da bakmanız mümkün. Hani bak, bakın şurada kapatılmış bir dosya var. Onun detaylarını inceleyebilirsiniz. Burada bir sürü e, seçenek var arkadaşlar. Ben şimdi icradan yol alayım. İcraya baktığımda henüz mahkemeye vermedim ama yakında mahkemeye vereceğim. Ben bakın arkadaşlar iki bin on dokuzda bir e, icra davası, icra dosyası açmışım. Hala paramı vermedi. E, karşı taraf, onun e, takipçisiyim. Burada arkadaşlar dosya hesabı var. E, o zamanlar tabii on üç bin beş yüz lira fena bir para değildi. E, on üç bin beş yüz lira işte faiziyle birlikte yirmi bir bin yüz otuz beş bin lira olmuş. Burada icra ile ilgili ha, eğer siz borçluysanız sizin e, tarafınızda da e, bakın arkadaşlar burada alacak miktarı olarak çıkacaktır. Yine burada taraf bilgilerini tıklamanız mümkün. Yine evraklar kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada son çıkan yirmi evrağı görmeniz mümkün. Daha da önceki evraklara da bakmak isterseniz bakın burada tek tek bütün evraklara ulaşmanız mümkün. İcra davası dosyası ile ilgili. Ha, eğer şöyle bir şey olur arkadaşlar. İcra davası dosyasında herhangi bir hakkınızda icra yoksa, başlatılmamışsa burada herhangi bir bilgi çıkmayacaktır arkadaşlar. Yine iş yeri anlaşmazlıkları oluyor. Onlara da ilk ilk başvurunu, ilk başvuru yaptığınız yer arabulucu olduğun, olduğu için burada arabulucu e, daire başkanlıklarını seçip buradan da incelemeniz mümkün. Yine dosya görüntüleme e, suretiyle arkadaşlar tıkladığınızda bakın burada bütün her şey çıkıyor. Taraf bilgileri çıkıyor, son giren evraklar falan filan. Buradan detaylara ulaşmanız mümkün. Benim YouTube daha önceki paylaştığım UYAP dosyalarıyla ilgili çok fazla şu şekilde sorular duymaya başladım. Nedir? İşte atıyorum Yayalar Hukuk Bürosu diye bir yer varmış. Aslında bu çakma, gerçek Yayalar Hukuk e, Bürosu da var ama onun adını e, kullanarak insanlara dava dosyanız vardır, derhal e, işte avukatımızla görüşün ya da bize para yollayın gibi bir şekil e, bir çeşit dolandırıcılık örnekleri çıkmış arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Bu tip durumlarda yapacağınız ilk şey nedir? Geleceksiniz abi. E-Devlet'ten UYAP vatandaşa tıklayacaksınız. Hakkınızda herhangi bir dava dosyası var mı yok mu? Bunu buradan en net bir şekilde öğrenebileceksiniz. Umarım video sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabi isterseniz kanalımıza e, katıl yöntemi <laughs> suretiyle e, destek de verebilirsiniz ya da teşekkür edebilirsiniz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.